Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size lokanta ve restoran usulü tavuk kanadı nasıl soslanır, nasıl pişirilir ve nasıl servis edilir diye gösteriyorum. Hemen size malzememi göstereyim. Ee, altı parça tavuğumuz var burada. Tavuk kanat, yaprak kanat. Ondan sonra toz biberimiz, tuzumuz, kimyon, pul biberimiz, kekik, biber salçamız ve yoğurdumuz. Ayrıyetten iki diş de sarımsağımız. İlk önce sarımsaklarımızı ince ince doğrayıp başlıyoruz arkadaşlar. Aslında bunu herkes evinde kolaylıkla yapabilir. O restoranda çalışan arkadaşlarımız işte sosumuz özel, sosumuz gizli. Hayır, öyle bir şey yok. Bunlar da o şekilde kullanıyorlar. İçine ekstra koydukları başka hiçbir şey yok. Emin olabilirsiniz yani. Ben bunu birçok yerde tecrübe ettim, birçok yerde yedim. Hep aynı şeyler. Değişen bir şey yok. Kimisi biber salçası koymaz, domates salçası koyar. Antepler genelde biber salçası koyar. Karıştırma kabımıza koyuyoruz sarımsaklarımızı arkadaşlar. Ondan sonra altı parça yaprak kanadımızı koyuyoruz. Sırasıyla göstereyim size. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı, hatta bir buçuk tatlı kaşığı toz biber. Bir tatlı kaşığı kimyon. Yarım tatlı kaşığı pul biber. Acı seviyorsanız fazla atabilirsiniz. Ben seviyorum. Kekik. Biber salçamız. Yoğurdumuz. Ve aşağı yukarı yarım çay bardağı kadar da zeytinyağımızı koyuyoruz. Bunları bir güzel harmanlıyoruz. Bir gün bekletirseniz sosun içinde lezzeti ikiye katlanacak. Ha, zamanım yok derseniz bir saat ortalama beklese gene yeter. Yani şu sosun güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Yani ekmek batırın yiyin. Yani sonuçta restoranda çalışan ustalarımız, saygımız var ama uçak yapmıyorlar yani. Sonuç itibariyle. Sonra gördüğünüz gibi şu saplıyoruz. En güzel mangalda olur. Mangalınız yoksa tavada da yapabilirsiniz. İleri boyutta fırında bile yapabilirsiniz. Aynı lezzeti alırsınız ama mangal daha iyi. Saplayın şöyle arkadaşlar. Güzelce ne?
Artan sosunuzu hiçbir zaman atmayın. Kaldırın, kavanoza koyun, dolabınıza kaldırın. Bu sosun bir hafta dayanma süresi vardır dolapta. Ve sos bekledikçe daha güzel olur. Ondan sonra fazlasını şöyle sürün. Şu güzelliği görüyorsunuz değil mi? Şu an kanatlarımızı mangala bırakıyoruz arkadaşlar. Biberimizi ve domatesimizi de koyuyoruz. Olmazsa olmazımız. Her mangalın yanında bizim toplumumuz biber ve domates çok sever. Evet, gördüğünüz gibi nar gibi kızaran tavuklarımız. Domateslerimizi çeviriyoruz yanmasın diye.
Kaç dakika pişiriyoruz ortalama?
Hocam bunu ortalama aşağı yukarı bir on iki dakikada falan pişer.
Teşekkürler.
Arkadaşlar bir püf noktası da şu tavuk kanadı arasını açmazsanız eğer bu aradaki çiğlik görüyorsunuz pişmez. Yani bunları bıçağınızla veya maşanızla şöyle arasını açın arkadaşlar. Ateş o arayı da görsün. Ateş o arayı da gördüğü zaman pişmesi daha kolay olur ve lezzetli daha olur. Ben şu tavuğu çizmeye karşıyım. Neden? Tavuğu çizdiğin zaman tavuğun bütün lezzeti hepsi suyun içinde olduğu için o su komple akıp gidiyor. Aktığı zaman tavuk saman gibi oluyor. O yüzden çizmenize gerek yok arkadaşlar. Lavaşımızı da koyuyoruz arkadaşlar diyoruz. Gördüğünüz gibi tavuklarımız nar gibi kızardı. Sulu sulu. Evet arkadaşlar. Lavaşımızı koyuyoruz. Sesi duyuyorsunuzdur umarım. Çıtır çıtır. Tavuklarımız, kanatlarımız pişti. Lokanta usulü arkadaşlar. İki tane domates, bir tane biber. Afiyet olsun.